Evet, biz bugün H D P'nin kriz masasının oluşturmuş olduğu heyetler olarak bir heyette Pazarcık'taydık. Ve ilk geldiğimiz gün dakikadan itibaren Pazarcık'a girdik ve bu, bu noktaya kadar geldiğimiz her noktada neredeyse yıkılmayan bina, hasar görmeyen bina, yerle bir olmayan bina neredeyse yok. Pazarcık'ın neredeyse tamamı, bütün binaları hasar görmüş, yıkılmış ve hala yıkımlar, çöküntülerin altında insanların olduğu, cenazelerin olduğu ve bu buna ilişkin tek bir çalışmanın da olmadığını geçtiğimiz güzergah üzerinde buradaki sakinler tek tek anlattılar. Hatta buradaki sakinlerin anlattıkları, devlet nerede? otuz altı saat geçti, geçmiş olmasına rağmen bu otuz altı saat içerisinde buraya çalışma yapmak için burada ihtiyacı olan sıcak bir çorba bile hala dağıtılmamış olması, ilk dakikadan itibaren göçük altından canlı insanların çıkarma olasılığı çok yüksekken kimsenin gelmemiş olmasına çok ciddi tepkileri vardı. Biz de bunu gördük ve şimdi yine burada bir enkazın önündeyiz. Bu enkazın altında da yine insanlar var. Belki de cenazeler var. Yani buradan şunu çok net ifade etmek gerekiyor. Pazarcık üzerinden de yine dün gerçekleşen bu depremde aslında devlet bu depremin altında kaldığını çok net ifade etmek gerekiyor. Hiçbir en ilk dakikadan itibaren açıklama yaptılar. İşte biz her yerdeyiz, biz her noktadayız. İşte bu iktidarın en çok övündüğü şey, bu kadar yol yaptık, bu kadar rezidans yaptık, bu kadar kurum yaptık. Ama gördüğümüz her yerde en çok yıkılan, en çok kırılan bu yolların, bu rezidansların, bu alanların olduğunu da gördük. Dolayısıyla burada insanlar kendi imkanlarıyla, kendi çabalarıyla, kendi dayanışmalarıyla şimdiye kadar canlı kurtarabilmişlerse birilerini kurtarmışlar. Bu devletin ve bu iktidarın buralara yaptığı tek şey yok. Biz buradan H D P'nin heyeti olarak her yerde dayanışma içinde olarak, her yerde bu çökün, enkazların altında oluşan her şeye yan yana durarak, o dayanışarak, daha çok sahip çıkarak biz sonuna kadar buralarda olacağız. Bugün bütün heyetlerimiz deprem bölgelerinde, biz de Pazarcık'tayız ve buradan Maraş'ın diğer ilçelerine ve Maraş'a da gideceğiz. Ve buradan daha çok yan yana olarak, buradan bu e, yaşanmışlıklara, bu e, Gelişmiş olan bu şeylere karşı daha çok dayanışmayı büyüteceğimizi, e, her yerde il ilçe örgütlerimiz, kurduğumuz kriz masalarımız aslında dayanışma için yardımlar toplamakta ama bu yardımların buralara bir e, ulaşmasını engelleyeceklerini biliyoruz. Ama biz her şeye rağmen bu yardımların buralara ulaşmasını sağlayacağız. Yine buradan şu çağrıyı da yapmak gerekiyor. Gün beraber yan yana durarak bu yaraları birlikte sarma günü. Biz her zaman her yerde bu yaraları kendi çabamızla, kendi durduğumuz noktayla, kendi gücümüzle yine sivil toplum örgütlerinin özel alanlarla beraber yürü, e, saracağımızı buradan ifade etmek istiyorum.